Sevgili takipçilerim, kanala abone olun, abone olduktan sonra yanındaki zilini açın, videodan haberdar olun, videoyu paylaşın, like atın, videonun altına yorum yapın. Bana destek olursanız sevinirim. Şimdi sizlere yapay zeka ile nasıl yapılır size onu göstereceğim. İyi dinleyin. Şimdi ücretsiz tasarım oluştur diyoruz. Devam et diyoruz. Ve devam çevir diyoruz. Bunu tıklıyoruz ve yapay zeka varsa yapay zekayı tıklıyoruz. Orada yapay zekayı yapacağız şimdi. <clears throat> Yaptığımız projeyi açacağız. <clears throat> Şimdi açılıyor. <clears throat> Şimdi açılıp yapay zeka ile yapay zekayı yapacağız. Takipçilerim, yapay zekayı yapıyoruz. Yapacağız. Yapay zekayı yapacağız takipçilerim. Ve o burası güzel olmuş. Yapay zekayı tıklıyoruz buraya. İşte buradan yapay zekaya tıklıyoruz. Ve yapay zeka açılıyor. Trance Config. Evet. Şimdi yapay zeka ile uygula diyoruz. Ve uygulanmaya başladı, devam ediyor. Plan oluşturuluyor, süreci devam ediliyor. Plan oluşturma süreci devam etmekte.
Plan süreci oluşturuyor. Evet. Plan şeyi oluşturdu. Şimdi mobilyalar şimdi buraya yapay zekayı oluşturdu ve böyle bir görünüm aldı yapay zeka. Böyle bir görünüm aldı yapay zekayı. Bir daha tıklayalım yapay zekaya. Yapay zeka tıklıyoruz. Continue diyoruz. Takvime uygula diyoruz. Plan oluşturma süreci devam ediyor. Yapay zeka ile, evet, yapay zeka ile yaptık. Mobilya. Şimdi burada şey nasıl işlem buraya oluştur diyoruz. Ve yapay zeka, evet, yapay zeka videosu işte, evet, resim oluşturuluyor. Evet. Bu da böyle bir şeydir. Evet işte. Bu da böyle bir yapay zeka diyor. İşte böyle yapay zeka ile ev tasarımı yaptık.
Evet, yapay zeka ev tasarımı yaptık. Takipçilerim <clears throat> tasarım yapıyor. Takipçilerim şu an <clears throat> devam ediyor. Ve burayı şimdi düzenleyeceğiz. Işıklandırma, ışıklandırma yapacağız. Evet. Evet, lambayı taktık. Hı, bunu da böyle güzel yaptık. Ya, tadından yenme olur. Oo, tamam. Böyle güzel oldu. Yapay zeka evimiz böyle güzel görünüm oldu. Sayın takipçilerim. Ev tasarımı böyle oluyor. Yapay zeka ile ev tasarımı böyle oluyor. Oo. Süper oldu. Daha daha çok güzel görünüm oldu. Evet. Takipçilerim. İşte normal ev tasarımı, bir de yapay zeka ev tasarımı sizlere gösterdim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kırıkkale'den Allah'a ısmarladık. İyi günler. Bye bye. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye.